Sage wall olabilir.
Fish rush mı?
Fish main. Ha, split.
Ben burayı stunlayayım.
Go.
Flashlayayım amına koyayım. Baskı yapayım.
Oğlum ben jelle gidiyorum.
Tamam go.
Oo, bizi sattınız ha.
Nasıl olacak ki? Tek başına
Tamam tamam.
Neresi smoke açan?
amına koyayım.
Neresi smoke açan?
Şey atacağım, dur pingliyorum.
Default.
Default.
Tamam, okey.
Tamam go.
Ben kamera açacağım buraya.
Hadi Enes.
At at.
Sen Astra'sın oğlum.
Ahmetciğim o zaman main'den gidiyoruz. Ne yapak?
Göster kendini.
Neyle kanka, kapıdan değil.
Bak arkadan kesin gelecekler ya. Dikkat edeceğim ben.
Kanka pick atacağım direkt.
Prep.
Trap var kanka.
Gelin. Gelin direkt pick.
Trap var aynen.
Go go go. Gelin oğlum.
Atayım bro. Atayım.
Arkandayım arkandayım. Smokes yapıyorum.
Orba aldım. Gelin benle.
Backside saklayacağım beyler.
Ben
Bir site'ı flash atacağım. Hazır olun söyleyin.
Smoke'tum. Smokladım.
patlattı bizi, çıkamıyorum.
Giremiyor.
Smokluyorum.
Kamera var.
Bekledi lan, kamera nerede?
Kamerayı kırarım ben. Görmüyorum. Site sakladım, at at at.
Flash atarım e, sağ. Attım flash.
Sakladım.
Site öldü.
Görüyorum, görüyorum, giremiyorum ki.
C T bro, C T. Main'e
C T çıktı.
Çıktım.
atıyorum, main'e atıyorum beyler plant'ı.
Öldüm.
Kapı var önü bir tane.
Ben arkayı aldım.
Tamam.
Bir ip.
Kapı kapı kapı. Kapı geldi.
Kapı bırakıyorum.
Lip lip lip. Aç, uyanık kal. Nice boys. Ben, ben contact var.
Beni stun'üm beş saniye, tamam mı? Burayı stunleyeceğim.
Okey.
Diş
Söyleyin.
Ses.
açıldı. Beyaz.
Tamam, ben sana söylerim.
Ses ses ses.
Ne?
Beyaz diş. Diş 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 diş.
Yo.
Tamam, kapı kırıldı.
Söyleyin.
Ta bir tane burada. Şöyle.
Sönledim, sönledim Seyirci.
Pushluyor pushluyor pushluyor.
Sen sen.
üç.
Get low, get low.
Flash açacağım.
La. La.
Woohoo.
<laughs> Nice.
What the fuck are you?
Gibi diyorum Ahmet, takip et beni. Korkma kötü.
Evan
Gel.
Ben anti flash kalıyorum beyler.
flash.
Util bende var.
Gel gel.
Ben bakıyorum tamam mı aşağıdan bakıyorum.
Tamam bro. beş atarlarsa saklayacağım hemen. Açılmadı. Smokes yapıyorum. Stack olabilir beyler.
Orbumu alayım. Koru.
Altal dikkat. Altal dikkat.
Smoke'ları açıyorum beyler.
Site'ı
Giriyor.
Yardım ediyorum.
flash attım soluna Ahmet attım.
Hadi go go go. Flash flash flash.
Doesn't matter.
Guys.
Smoke
Nerede?
Fail nade. Heaven geldi galiba lan. Dikkat et. Heaven dikkat et.
E ben alsana.
Heaven, Heaven. Öldü.
Beyaz on fire.
Son nerede?
İki. Oğlum.
Oy.
Sattın.
Bak sağdan Engin.
Beyler.
Sağda.
Oh yeah!
Ufaktan bir korkuttu.
Oh yeah kardeş.
F, kantinde bir F.
Plant atıyorum.
Vursana.
B tamam. Peekleyeceğim ondan sonra.
Tamam.
Fightlayacağım.
Kantin.
Tamam.
Cage açtım.
Tamam, reload'um var beyler. Unknown.
Nice. Bir daha cage var oraya. Bir daha.
Bir flash'ım var, bir flash'ım var. Enes kal.
Bekle, buraya at, tamam mı?
Görün. Bak atamam, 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 atamam.
Buraya at.
Yer öleceksin.
Ölmedim lan, sakin.
Bakıyorum kameradan.
Açıyorum, açıyorum Enes.
Ant abi ant
Öldü.
Enes dönledim, Enes dönledim.
Tamam, chill, chill, chill.
Gel bir.
Haydi.
Side.
Yeah.
Oh yeah! Gelin bana, gelin!
Bir tane bin.
<laughs>
Bir tane nereye
Bir bin. Please.
Eee.
Oh.
Soksun.
Okey.
Smoke smoke. Beraber her.
Hadi beyler.
Let's go.
Kamera, main kamera.
Var.
Go go gel Ahmet al kanka.
Var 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 var.
Tamam.
Kötü duvar ki.
İki main, iki main beyler, iki main.
Açıl abi açıl.
Yakın. Kanka pikliyor.
Çekilin yolumdan.
İşte de var.
Bir R P'yim ben.
İki tane cage'im var. İki tane cage'im var.
Beyler size coverlayacağım, tamam mı? Ulti gelirse.
Crosslayacağım, crosslayacağım, crossladım.
Bridge ult, bridge ult.
Tutarım var beyler.
Kapıyı açacağım bir.
Tamam şu an full bana bırakın, ben bakıyorum.
Bombot lan.
Kapı aç, kapı aç.
Tamam.
Bot bana.
Dönüyorum onlara beyler, dönledim onlara.
Ben yemedim. Kapıyı kapalı tutun sadece yeter.
Tamam ben de yemek. Ben yemek.
Kapı kapı peek.
Tamam.
Yok da.
Görüyorum kapı var.
Bırak. Defuse atsın, bırakın. Allah. Şokla. Defuse atmadılar.
Beraber peekleyelim istiyorsanız.
Tamam. Bekle.
Sakin.
Sağda.
Anladım peek.
Enemy remaining.
Nice try.
Okay.
I know exactly where you are.
Almost.
Almost.
Aga senin oyunun yaparsın.
Okay.
Hadi beyler hadi kazanalım mı? Hadi let's go. Hadi.
Bir
Hadi oğlum.
Hadi
win, bir win.
Bir win lan.
oğlum bir win ya. Hadi. Hadi.
Let's go. Var var var.
At, at da.
Sarstım. Flash hazır. Attım flash attım.
Spike, spike.
Kör.
Körüm.
Spike down A.
Bak.
Gel gel gel, ver bu flash gel.
Diş gelecek.
Yok yok flash.
Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Sen neyim, sen neyim?
One enemy remaining.
Bir ebe lan, bir ebe lan.
Ben Dik dik de.
İlk sol beyaz, ilk sol köşede. Salak bir yer var ya, ilk sol köşede. İlk sol beyaz.
Attım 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 Redmond attım.
Arcade arcade.
Ee, ben de.
B base hala dip dip.
Koşuyor.
Onu bırak, onu bırak, onu bırak.
Tünel olabilir ya.
Bomba sizde oğlum, açılın.
Tünel olabilir.
Bomba bomba. Aldın mı?
Enemy remaining.
Helal.
Oh my god.
Spike down, attacker spawn.
Gördün mü lan?
Yer senin maçın.
Benim maçım beyler.
Aynen.
<laughs>
Çünkü adamlar açıldı çünkü her yerden.
Bomboş.
Ayakta kalan son oyun.
O neymiş oğlum? İki tane kanka.
Spike saldıran.
Engin al oraya.
Ben ikisi bakıyorum. A'yı falan kameram var.
Ben bir uzun aldım Enes.
Üş, nasıl bir smoke lan
Enes.
Okey abi.
o?
Helal oğlum.
Woo, let's go baby.
Spectre Görüm.
Körüm, körüm.
Hazır ol, hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol.
A yok gibi.
Davay su kabliyat.
Görüm.
Flash attım sağ.
Arcade dikkat.
Deep'e bakıyorum.
A yok gibi.
Deep'e bakıyorum.
Oy orada.
İki burada.
Spike down, attacker spawn.
Bakacağım bro.
Arcane geldi.
Ah be.
Player standing.
Ay.
Attı.
Ö, önünde Ahmet. Sağında kırk. İlk sağ.
Çıkıyorum Ahmet.
Bir tane de jet var. Nice oğlum.
Arcade var, arcade, arcade, arcade.
Evet.
One enemy.
Nice oğlum.
Arcade, arcade, arcade.
Tamam bro. Defuse atıyorum.
Öpüre al, öpüre al.
Evet, arcade işte.
Arcade, arcade, arcade çöz.
Tektim tektim.
Nice oğlum Ahmet.
Helal, let's go.
Helal. Nice. İyi beklediniz beyler.
Nice.
Görün bakmadılar.
Match point.
Amen, amen iki.
Ropes.
Amen iki.
Ropes aldı.
Tamam diş bırakma Ahmet. Smoke geldi.
Smoke'lar.
Main'i saklayacağım bro. Tamam.
Öldü.
İki açacağım, iki açacağım ona. At. Atıyorum. Tamam.
Hep daha, hep daha.
Ya.
Biliyor mu?
Öldü.
Yok kapı.
Tamam, kapı kapı kapı.
Ulti attım.
Döner döner döner.
Giremiyorlar. Döner döner beyler.
Döner, döner, döner. Tamam, bir ulti var. Ben bir oynayacağım.
Sen yedim Jer.
Tuttum onları ben, tuttum iyi. Körüm. Fake yapıyor bu, fake yapıyor, fake yapıyor.
Sağa bak.
Tamam.
Öldü bir.
No.
Say çıktı, say çıktı Jer.
Low H P side.
Son adam side.
yüz yirmi vurdum.
üç ve bir.
yüz yirmi vurdum Ahmet. Hadi Ahmet.
Yok.
Hadi Ahmet.
Nice.
Yes.
Gel.
<laughs>
Helal.
Ya.
Helal beyler.
Helal.
Güzeldi beyler ya. Elinize sağlık. Güzel bir maçtı. Sardı. Baya sardı.
Sardı çünkü birazcık rahatsınız. Ben öyle şey mey neyse.
<laughs>
Ya ya.
<laughs> Bir şey demeyeyim size yani.
Beyaz. Beyaz.
Kötüler. <laughs> Kötüler.
Beyaz.
Allah'ım bir win diye diye.
Oğlum duvarla lan kazandık yüzde yüz. Bak dua.
Valla aramızda cenabet yokmuş.
Lan ne duası oğlum? Tek fark raise aldım.
Oğlum sen doğa bak, bir şey diyeceğim sana.
Bak bak. Raise aldım. Bütün her yere koştum.
Doğaya böyle diyemezsin doğaya karşı.
Sizin için.
<laughs> Vallahi Ahmet Erel dua etti.
Evet abi doğru.
Ondan dolayı kazandık belki. Ben ona inanıyorum.
O aynen.
Ve de Jer yirmi yedi vurdu. O da olabilir. O da o da var.
Sen de aynen, eline sağlık kardeşim benim.
Sağ ol beyler.
<laughs>
Bitti mi lan? Finale gitmiyoruz mu lan?
Lan ne finali oğlum? <laughs> Kötüler.
<laughs> Kaybettik.